İstanbul yolcusu kalmasın.
Beyefendi. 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 Otobüsünüz kalkıyor.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun Hasan Bey.
İyisin değil mi kızım? Hı hı.
Sağ ol Mehmet.
İster misin?
Affedersiniz. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Ee, hayat böyle işte Mehmet. Ne zaman neyle karşılaşacağımızı nereden bilebiliriz ki?
Evet doğru. Çok haklısınız.
Daha dün Rıza Bey'e üzülürken bugün mutlu bir hadise için bir araya geldik.
Tut bakalım.
Ee, affedersiniz.
Bu ani kararı öte yandan da çok iyi.
Benim bir arkadaşım gelecekti. Geldi mi acaba? İsmi Ahmet Gürsoy.
Necdet Efendi.
Geldi. Gelmesiyle gitmesi bir oldu. Bir acelesi vardı galiba.
Kızımız gibi severiz. Ne derler? Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin efendim. Amin.
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Deniz, gel bakayım sen yanıma. Çok doğru.
Ha.
Çocukların bu ani kararını
Hmm.
Ters giden bir şey mi var?
Ya yok hayır.
öte yandan da
Yarın sabah erkenden yola çıkıyoruz ya. Hesabı kapatayım dedim.
Biz de Yasemin'i kızımız gibi severiz.
Hı.
Ne derler? Allah bir yastıkta kocatsın.
Merak etme oğlum, yarın döneceğiz.
Seni maymun sen.
Evet, ablam bana verdi.
Ha, bak gel.
Çok yakıştı.
Yasemin, usul gereği benim bunu sana vermem gerekiyor. Annem sıkı sıkı tembih etti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Neyse ki bir kanepe var odada. Ben geceleyin burada yatarım.
Ben de yatabilirim.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Olmaz. Hem burası iki kişi için çok ufak.
Hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yasemin, ben sana bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Ahmet... <clears throat> Ahmet sana gelse ve seninle beraber olmak için sana ısrar etse... Sen ne yapardın? Hani bu vaziyette onun bebeğini taşırken...
Bu bebekten Ahmet'in hiçbir zaman haberi olmayacak Necdet. Hem biz çok ciddi sebeplerle ayrıldık. Artık birlikte olmamız mümkün değil. Babamın hayatta olması bile değiştiremiyor yaşadıklarımızı. Öyle acı şeyler yaşadık ki onların üstüne mutluluk kurmamız imkansız.
Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla, bir avuç küldür elde kalan. Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla, bir avuç küldür elde kalan. Artık savrulup gitsen de rüzgara, ağla, mazidir şimdi senin olan. Artık savrulup gitsen de rüzgara, Ağla mazidir şimdi senin olan. Yaralı, yaralı, yaralı kalbim. Yaralı, yaralı, yaralı kalbim. Dokundun el yalan, sakındın gül yalan.
Doğum günün kutlu olsun.
Dokundun el yalan, sakındın gül yalan. Sel akar kum olur geriye kalan. Sel akar kum olur geriye kalan. Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla bir avuç küldür elde kalan. Ağla yaralı kalbim, hepsi yalan. Ağla bir avuç küldür elde kalan. Yaralı, yaralı, yaralı kalbim. Yaralı, yaralı, yaralı kalbim.
Ahmet. Annen arıyor.
Sağ ol Halime. Alo.
Ahmetciğim, sana bir sürprizim var.
Ahmet.
Babacığım. İyi misin?
İyiyim oğlum. Biraz halsizim, hepsi o kadar.
Sesini duymak ne kadar güzel. Harika, çok sevindim.
Bu kadar yeter canım, onu yormuyoruz.
Bu hale geldi ya. Gerisi kolay. Çok memnun oldum anneciğim.
Ahmet? Ahmet, sesim geliyor mu?
Geliyor anne.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim anne, iyiyim. İyiyim.
Tamam canım, sonra ararız.
Tamam.
Tamam.
Günaydın. Kahvaltı ettin mi?
Hayır.
Ne oldu, hasta mısın?
Yok bir şeyim Ayla. İyiyim.
Başın ağrıyorsa bir ilaç verebilirim.
İyiyim dedim ya Ayla.
Yeni evlileri rahatsız etmemek için.
Ne ben ne Necdet senden rahatsız olmayız. Bu nasıl söz? Rica ediyorum gitme Lale.
Lale, hiçbir yere gitmiyorsun. Hem her gün adadan